İyi akşamlar arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Dışarıda olduğum için bugün açılışı dışarıda yapmak istedim. Biliyorsunuz ki üniversitenin açılmasına çok az kaldı. Şu an Eyüp Sultan'a geldim. Akşam yatsı namazını kıldıktan sonra böyle bir hani insan içi huzur doluyor ya, aynı şekilde bir de konuşamıyorum. <laughs> Konuşabilsem. Size birkaç tane tavsiye vermek istedim. Nacizane. En azından yaşadığım tecrübelerden birkaç tanesini size paylaşmak istedim. Şöyle söyleyebilirim. Hani yaşınız daha genç ve şöyle bir şeye baktığınız zaman önünüzde çok uzun yıllar boyunca çok iyi tecrübeler edinebileceğiniz çok uzun yıllar var. Bakın şu mezarlıkları görüyorsunuz değil mi? Ya burada o kadar çok hayal edilmiş, gerçekleştirilememiş o kadar çok şey var ki, düşünceler, fikirler var ki siz burada asla pişman olmayacağım, hani bu yaptığımdan asla geri dönmem dediğiniz her şeyi bence yapmalısınız. Yani ne diyorum şöyle, mesela akşam kafanızı yastığa koyduğunuz zaman ya keşke şunu yapsaydım, ya şöyle düşünseydim gibisinden illaki dediğiniz olmuştur. Yani üniversite tarafına baktığımız zaman da şu nasıl? Mesela çoğu insandan mesafe kurmak isteyeceksiniz. Veya çoğu aktivitelerden uzak durmak isteyeceksiniz. Ama bunlardan uzak durduğunuz için bazen o kadar pişman olacaksınız ki. Hani bundan olmamanızı, bunlardan, yani bu fikirlerinizi gerçekleştirmiş olmayanlardan olmamak için siz de aynı şekilde burada fikirlerinizi daha iyi bir şekilde gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani bu fikirlerini gerçekleştirmeyen kişilerden olmamak için en azından deneyimlemek, tecrübe etmek veyahut bu fikirlerini yerine getirmeseniz dahi en azından pişmanlık duymayacağınız bir tecrübeyi elde etmek için bence denemelisiniz. Onun dışında şöyle bakacak olursak, yani hayatımızı şöyle bir 60 yıl veya 50 yıl yaşayacağımızı düşünürsek bir 20 yılını şöyle bir veya 18 yılını aktarmış veya geride bırakmış oluyoruz. Bu zamana kadar kimisi ailesinden yakın veya ailesinden uzak bir şekilde üniversite hayatına başlayacak. Gerçekten lise ve ortaokuldan o kadar farklı ki üniversite ortamı. Yani çoğunlukla kimisi çıkar işinde, kimisi kendi paçasını kurtarma derdinde. Bazen o kadar bilginiz çoksa dahi bilginizi elde etmek için siz de kullanacak o kadar çok insan var ve de bunlardan biri olmayın siz. Ve bununla birlikte tavsiyelere devam edecek olursam şunu söylemeliyim. Arkadaşlar, elinizi taşınızın altına koymadığınız sürece her zaman birilerinin yaptığı işlerin altında kalmaya veya kendiniz için çabalamadığınız sürece başkalarının işinin altında kalmaya mecbursunuz. Bu ne demek istiyorum? Hani yapmanız olan bir görev olur veya tecrübe etmeniz gereken bir işlem olur. Siz bunu eğer yapmıyor ve başkalarının yaptığı tecrübeyi kendiniz için kullanmak istiyorsanız bu sizin için bence bir eksidir. Çünkü her insan, her bireyin kendinin bireysel olarak yapması gereken Ve hani kişisel olarak bence özgürlüğünün ve bireyselliğinin başlangıç noktası bence kişinin kendi bilgisi, kendi üretkenliğidir. Bu üretkenliğinizi kullanmadığınız sürece bence her zaman ekside kalacaksınız. Çünkü bakıyorum hani kendini bu işin altına elini koymayarak veyahut bazı işlerin altında başkaları gelsin, hani ben geride durayım, zaten yapıyorlar aman sonunda ne olacak dediğiniz her işte emin olun siz hep ekside kalıyorsunuz veya istediğiniz noktaya ulaşamadığınız için hep bir üzgün veyahut nasıl söyleyelim başka tabirle beklediğinizi elde edememiş olmanın üzüntüsünü yaşıyorsunuz diyebilirim yani doğru kelime eğer olacaksa. Ya bunun gibi biliyorum ki çoğu kişi üniversite geldiği zaman şunu diyecek. Yani ailemden uzak kaldım, artık özgürlüğümün elde ettiğim noktalardan biri diyor. Halbuki özgürlüğünüzün değil de tamamen kendi bütçe planınızın, ayrıyetten de ekonomik olarak devam edeceğim. Sürekli birileri geçiyor. Ben de pek alışkın olmadığım için kamerayı dışarıda açma. O yüzden aralıklı durduruyorum. Biraz ara vereceğim. Başka bir yerde tekrar devam edeceğim çekmeye arkadaşlar. Teleferikler gidiyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle bir durayım. Teleferikler. Yukarıda gözüken yerde Pierre Loti. Eyüp'teyim. Burası Eyüp Anadolu. Ben buraya kayıt olacağım zaman sadece <laughs> kızların kayıt olduğu bir lise zannediyordum ama halbuki karma eğitim varmış. Ya ön tarafı biliyorsunuz ki hani bilenler daha doğrusu direkt suya kıyı olduğu için kano falan yapıyorlarmış beden derslerinde, bayağı bence iyi yani aktivite olarak. Karanlıktan gözüküyor muyum bilmiyorum ama devam edeceğim arkadaşlar. Yarın veyahut bir sonraki gün, hangi gün beni izliyorsanız artık. Diyelim ki pazartesi günü hemen okula geldiniz. Bartın Üniversitesi'ni söylüyorum. Arkadaşlar o gün yapacağınız şeylerden ilki hemen o gün sizin ders sonrası veya çıkışta öğrenci işlerine gitmeniz ve oradan kendi öğrenci kartınızı almanız. Ya bu neden önemli derseniz, hani arkadaşlar biliyorsunuz ki küçük şehirlerde ne olduğunuz veya <laughs> nereden geldiğiniz çok bilinmiyor ama o öğrenci kartı her zaman yanınızda olduğu zaman polisler olsun veya bir çevirmelerde direkt göstererek hani kim olduğunuzu bence işinizi sağlam alın, erkenden çıkartın dedi. Ve de şu önemli, öğrenci kartı neden önemli? Yemekhaneye gittiğiniz zaman üniversite yemekhanesinde gerçi yardımcı oluyor kartları olmayanlar için, nakit olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Geçen sene 4 TL'di ama bu sene büyük ihtimal fiyatlar artacak. Siz de bundan hani öğrenci kartınızı kullanarak yemek almak isteyen arkadaşlar o kartı çıkartıp ayrıca otomatlardan para yükleyebilirsiniz. Bunu da böyle söylemiş olayım.
Nefes nefese kaldım. İnsanlar geçerken durduruyorum ve devam ediyorum. Amatörlüğümün lütfen kusuruna bakmayın. Biraz da kolu tutmak zor. Gerçekten nasıl böyle tutup dışarıda gidiyorlar. Allah'tan akşam yani. Bir de gündüz olsaydı ne yaparım bilmiyorum. Devam ediyorum. Sol tarafım full mezarlıklar. Ya ben de <laughs> bir kolum askıda geziyorum. Yarım insan olarak. Rabbim ölmüşlerimize rahmet etsin. Yani tavsiyem iyi insan olmak, erdemli, ahlaklı insan olmak en büyük gayeniz olmalı. Arkadaşlar sahil kısmına gelecektim ama bu tarafta tramvay hattı olduğundan kaynaklı galiba sahildeki yerleri kaldırmışlar. Karanlıkta da göremediğim için gidemiyorum. Şöyle ekrana döndüremiyorum ama şu taraftan bakın. Şu taraf, sağ taraf en sonda hemen şeye kıyı oldu, suya kıyı olduğu için oradan tam böyle Haliç'in hattından şey geçiyor. Cibali Alibeyköy hattı geçiyor. O hat nedeniyle sanırım orası biraz şeye alınmış, askıya alınmış diyebilirim yani, veya düzenlemeye girilmediğinden kaynaklı. Bakacağım eğer görebilirsem, veya aynı yerden bahsediyoruz bilmiyorum ama aynı yeri görebilirsem size orayı da göstereceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Bu arada otobüsüm geçti. Bir sonraki durağa kadar yürüyeceğim. Size biraz video çekmek için ara vermek istedim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Binbinleri yere atmışlar. Buradan Binbin yetkililerine sesleniyorum. <laughs> Arkadaşlar kısa bir video oldu. Hani ne yaptım ne söyledim çok bilmiyorum, emin olun. Sadece çekmek için en azından kendi nasıl derler, dışarıda video çekme alışkanlığı kazanabilmek adına bu videoyu kurban ediyorum. Lütfen kötü yorumlarınızı kendinize saklayın. Beğenilerinizi ve abone olmalarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yetişti durağına gelmişiz bu arada. Ben de daha ilerliyorum. Mehmet Selim Kiraz durağında bekliyorum. Bir otobüs geliyor. Umarım kendi otobüsümdür. Gelene kadar bakacağız. Evet, benim otobüsüm geliyor.
O videodan buraya atlamış, hemen ışınlanmış gibi oldum ama olsun. Hemen oradan otobüsten sonra direkt eve geçtim, üstümü değiştirdim. Bu videoda kusuruma bakmayın. Dilim sürçtüyse, kelime bağlantıları kuramadıysam affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.